Bugün hiçbir destek almadan, hiçbir yere borçlu kalmadan bu ülkenin hemşireleri olarak buradayız. Bugün Hemşireler Birliği'nin platformunun kurulduğunu bütün meslektaşlarımıza müjdeliyoruz.
Bura hekimlerin bakanlığı olmaktan çıkartılacak, tüm sağlık emekçilerinin bakanlığı yapacağız.
Biz küçücük Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde başarabilmişsek, hiç şüphesiz ki siz de başarabilirsiniz. Biz başardık, şimdi sıra sizlerde.
Birlik olmadan meslek onuru olmaz, birlik olmadan halk sağlığı korunamaz.
Biz yapabiliyorsak siz de yapabilirsiniz. Bir araya gelirsek yaparız.